Merhabalar, genel ayarlar nasıl yapılır, kısaca anlatıyoruz. Genel ayarlar için tıklıyoruz. Fatura notlarından seçim yapmak için tıklıyoruz. E-faturaya geçtiğinizde, fatura notlarına ihtiyaç duyacaksınız, ilgili notları seçmelisiniz. Seçtiğimiz notları eklemek için, güncelle butonunu kullanacağız. Notları aralarına virgül koyarak kopyalıyoruz, kaydet butonu ile e-fatura ve e-arşiv notlarımızı oluşturmuş oluyoruz. Tüm faturalarınızın tek bir e-mail üzerinden gönderilmesini istiyorsanız, bu kutucuğu doldurabilirsiniz, güncelle butonuna tıklayarak e-mail ekleyebilirsiniz. Açılan kutucuğa e-maili yazıp, kaydet butonuna tıkladığınızda tüm faturalarınız buraya yazdığınız e-mail üzerinden gönderilecektir. Sistemimizde alış faturalarında notlar zorunlu olduğundan bu alan oluşturuldu, güncelle butonu ile düzenleyebilirsiniz. Siz de notlarınızın zorunlu olmasını istiyorsanız zorunlu seçeneğini seçebilirsiniz veya boş geçebilirsiniz, kaydet butonuna tıklıyoruz. Şirketinizin kullandığı para birimini belirlemek için, patron para birimi bölümünü kullanıyoruz, güncelle butonu ile düzenleyeceğiz. Para birimini seçip, kaydet butonuna tıklayarak oluşturuyoruz. Alış faturası vadesi bölümü ile otomatik vade belirleyebiliyorsunuz, faturalar otomatik olarak bu vade üzerinden oluşuyor, güncelle butonu ile düzenliyoruz. Belirlediğimiz vadeyi yazıp, kaydet butonuna tıkladığımızda alış faturası vadesini oluşturuyoruz.